Temu'dan aldığımız 6.30 muydu? 6.30'luk göl kamışını test ediyoruz. Yarım litre su şişesi bağladık misineye. Şimdi kaldırıp kaldırmadığını göreceğiz. Ya kamış kırılacak <laughs> ya kaldıracak. Çin malı ne kadar dayanıklı bakacağız. Abi başla. Oo, yerden kesiyor. Abi şöyle yarım litre suyu da gösterelim.
Güzel, esnekliği çok güzel ya. Hafifliği.
Vallahi kaldırıyor.
Acayip hafif. Elde yokmuş gibi hiç.
Abi bir de 1 litreyi deneyelim.
Kimseyi yerden kesme.
Bu sefer 1 litrelik denemesi yapıyoruz. Husli. 1 litreyi kaldırmayacak bence ama. Abi 6.30 1 litreye dayanmadı.
Dayanmıyor.
Kamış için ne düşünüyorsun?
Demek ki yarım litreden fazla kaldırmamak lazım. Ya tatlı, esnek, hafif, elde yokmuş gibi ama tatlı suda.
Yani aslında porsiyon balıkları alırsın.
Ufak balık için. Aynen öyle. Güzel.
Yani 1 litreyi biz biraz abarttık.
Ya <laughs> denizde de istavrit için, bir karış kefaller için çok güzel bir kamış.
Markası neydi abi?
Funny Fisher.
Funny Fisher 6.30.
6.30. Ama güzel bir kamış yani, hafif bir kamış. Çok esnek. Fazla ağır balığa gelmiyor ama ufak balıkları güzel keyif yaptırır.
Çin malını denemiş olduk.
Aynen öyle.